Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere muhteşem bir haberle geldim. Evet, e, iyi haberimiz başlıkta da göründüğü gibi Roblox'un açıldığını sizlere bildirmek istiyorum. Evet, e, nasıl açıldı, ne zaman açıldı sizlere hemen tek tek bunları anlatacağım. E, öncelikle kendi hesabıma hemen buradan giriş yapabiliyorum. Warp'sız, V P N'siz, e, tamamen e, yalan haber olmayan bir şekilde. Haberlerde çıkmadı ama da, e, hemen sizlere bildirmek istiyorum. Burada Warp uygulaması var normalde. E, Warp uygulamasından bilgisayardan e, girebiliyorsunuz. V P N gibi e, Roblox'a giriş yapabiliyordunuz. E, burada V P N falan da kullanılmıyor. Ama e, ben yine de girebiliyorum. Gördüğünüz gibi oyundan da atmıyor. Bir şey de yapmıyor. Error da vermiyor. E, siz, e, siz de hemen bu Roblox oyununa girip e, deneyebilirsiniz. Evet, öncelikle sizlere bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Sizlere bir yalan haberle karşılayacaksın. E, yalan haber demeyelim de. E, Milliyet'ten, Sabah'tan, Hürriyet'ten bir sürü N T V haberi bile çıkmış. Her yerden Roblox'un açılıp açılmadığıyla dair bir sürü reklam var. E, bende mi bug oldu yoksa sizde mi böyle, ben de bilmiyorum ama ben açıldığını düşünüyorum. Hemen bir tanesine girelim mesela. Roblox'un açılacağı zaman da çoğu zaman söylüyorlardı. on beş milyondan fazla oyuncu oynuyormuş. Hemen size gösterelim. Çocukları güvenliği için güncelleme. Evet, güncellemeyi sizlere paylaşmak istiyorum. Roblox Türkiye'deki erişim yasağını kaldırmak amacıyla platformunda değişikliklere, değişikliklere gitti. Evet, e, hemen başlayalım. Ebeveyn denetimlerinden başlıyoruz. Zaten çoğunlukla ebeveyn denetimleri bunda var. Artık ebeveynler çocukların Roblox hesaplarını uzaktan yönetebilecek. E, di-, diğer, e, uygulamalar üzerinde olduğu gibi artık Roblox'tan da siz, bizi yönetebilecekler. Bu özellik arkadaş listesini görüntüleme, yani yabancılarla e, oynuyorsunuz, oynamıyor musunuz? Arkadaşlarınızla oynu-, e, hangi oyunda oynuyorsunuz onları öğrenebilecekler. Harcama sınırlarını belirleme ve ekran süresini yönetme. Harcama sınırı derken Ro-, Robux harcama ve, e, ekran ne kadar, e, ekranda kalacağınız on, onları da gösterebiliyor. on üç yaş altı iletişim kısıtlamaları küçük yaştaki oyuncuların oyun içi mesajlaşma yetkileri sınırlandırdı. Artık on üç yaş ve altı kişiler mesaj atamayacak. on üç yaş altındaki oyuncuların yalnızca belirli oyunlarda genel sohbet mesajlarına izin verilecek. Yani, e, on üç yaş altındaki oyunları sadece izin veriliyor. Mesajlaşmaları ve sadece bu ebeveynler için, e, geçerli. Yani izin vermezlerse bunu kapatabiliyorlar. Burada ne zaman a-, açılacak dedi, dediği de. Evet, ne zaman, ne-, neden kapatıldığını daha dahi söyleyelim. Talebeyle alınan, e, Al-, Al-, Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği sunulan dilekçe ve belirtilen internet adresleriyle ilgili tutanakların Neden peki? Hemen bakalım. Çocukların istismarına, bence çok saçma bu. Çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması tespiti üzerine e, Roblox internet sitesi ve uygulama marketlerindeki linklerine erişimin engellenmesine bak. Bakın yani e, istismara dair olacak bir şey olamaz. Yani o e, oyun istismara e, zaten Roblox kendiliği e, kendi oyunlarını kontrol ediyor ve bunları silebiliyor. Bence bu biraz saçma olmuş. E, devam edecek olursak da başka yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.